Gel.
Bir yanlış olmuş.
Evet.
Şu fazla.
Video kaydımız başlamıştır.
Bu
Ya ne ya?
<laughs>
şu şu fazla şu.
Hayır hayır o tam o.
Aa tamam.
Bu fazla.
Hatta kırk alacaktım ben. dörtte sıfır alacaktım ama.
Oldu.
Dörtte sıfır oldu.
<laughs> Sen oraya baktın, hep biz oraya
Hayret. Utan,
Evet.
baktık ya.
utanmaz gitti otuz beş aldı ya.
Bebeğim kabullenmen
Kaç isterdin?
Ha?
lazım.
Kaç isterdin?
Yani otuz üç iyiydi.
yetmiş beş seksen.
Orada kalsaydı.
Bence üç buçuk.
Ben yanlış aldım.
Evet.
Yolun yarısı alacaktım aslında.
Bak.
<laughs>
Bu virgül arada bak tam arada virgül üç virgül beş.
Evet evet evet. Üç buçuk. Üç buçuk.
Hani
Hadi yiyelim artık.
Fahriye de öyle dedi zaten.
virgül ne?
Üç buçuk tane mum
Hadi yiyelim artık. Hadi
Seneye
istiyoruz dedi.
Aynen.
yiyelim artık.
de evet ben ilk başta öyle demiştim. Üç,
Hadi yiyelim artık. Yiyelim.
Evet, burada bir yan, ya, yancı var.
bir aç, bir aç, aç,
Hadi yiyelim artık.
Doğum günlerine yancı.
aç.
Pasta yemek için.
Yiyelim artık. Hadi yiyelim. Hayır ben yiyeceğim, siz ne yiyeceksiniz? Ben anlamadım onu yani.
<laughs>
Ben, hayır, ben yiyeceğim, siz ne yiyeceksiniz.
Evet.
Hadi.
Evet, ne yapıyorsun? Bitti mi?
Ha? Bitmedi.
Herkes eline biraz sağ.
Bitti mi? Bitmedi. <laughs>
Çekim yapıyor.
Herkes çatalı alsın.
Hadi.
Hadi.
Hadi el sallayın.
Ama biz bunu
El sallayın.
Hadi.
Aralık'ta görüşmek üzere.
<laughs>
<laughs> otuz bir Aralık.
Evet.
Evet.
İntikamım acı olacak.
<laughs> Aralık'ta otuz bir yaş yani.
Pastaya pastaya dalma anı. Şu an pastaya dalıyoruz.
<laughs> Dalabilir, dalabilir miyim?
Dalıyoruz.
<laughs>
Daldık.
Daldık, dalamadım, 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 daldım, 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 daldım.
Daldık, yiyoruz. Evet. Hmm. Güzel.
Anne fıstıklarına bak.
Hmm.
Hmm, daldık.
Hmm. Tamam tamam yiyoruz. Pot pot pot.
Tamam. <laughs>
Ya bir dakika.
Ben bunu alsın olmaz mı ya? Dört kişi de illa ki dört kişi mi olmak zorundaydı?
Çok bencil bu, çok bencil.
Hayır.
Hepsini kendi yiyecek.
Kız dört kişi değil, illa ki dört kişi mi almak zorundaydın?
Hayır.
Tamam.
Ben bana almadınız mı sen bunu?
Doğum günü bitti, tamam hadi Serpil, doğum günü bitti.
E biz de yiyeceğiz.
Tamam hadi doğum günü bitti Serpil.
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 Serpil. <laughs>
Aha, pasta gidiyor. Pastayı tutun.
Al, al diye yaptım.
<laughs> Pasta gidiyor.
Al diye yaptım ya. <laughs> Serpil'e vermeyelim kız, yiyelim biz bunu. <laughs>
Ya. Her yerine daldırmayın, bozmayın. Dilim yapın, diliminizi yiyin.
<laughs>
Hmm.
Ondan sonra kim ne yedi belli olmayacak. Ya pasta mı yiyorlar? <laughs>
Verin kızın pastasını lan. Dağıtırım lan burayı. Benim karımın pastasını ne yapıyorsunuz siz?
Az önce o bizden kurtuluyordu.
Neyini?
Karımın pastasını ne yapıyorsunuz?
Kim o?
Kim?
Karın.
Kim lan o? Hakikaten lan o kim? Aha düştü.
Buralar düştüm.
Çikolata.
Videoyu seyredenlerin gözü kaldı.
He, ben yerim, atma.
Atmayacağım.
<laughs>
Antep fıstıkları bayağı güzel.
Soner'im çatalını ver sonra yapalım.
Soner sen de ye.
Evet.
Al.
Birazcık da siz çekseniz de sevgilim de.
Ya hayır.
Tamam yeter.
Hı.
Serpil şunu alsana. Serpil şunu al şunu. Serpil şunu bir alsana.
Hayır şu an öpüşüyorum.
Ay tamam öpüşün tamam.
<laughs>
Neyse biz yiyelim o zaman.
Biraz daha yapayım, biraz daha yapayım.
Biraz daha biraz daha öpüşün, olmadı. Bu kadar az az.
Üçüncü dakika üçüncü saniye geride kaldı.
<laughs> Tamam yeter, seyredenlerin canı pasta istiyor.
Tamam. Kapatıyoruz.
Hadi el sallayın.
Hadi seneye görüşmek üzere.
Tschüss.
Ne seneye değil, Aralık'ta Aralık'ta.
He? Aralıkta görüşmek üzere. Bay bay.
<laughs>
<laughs> Bay bay.
Daha Mayıs var.
Mayıs da var.
Ha evet, Mayıs'ta var.
Evet.
Sen?